İyilik olsun.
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 İyilik olsun. İyilik olsun.
İyilik olsun. Merhaba Mehmet, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Biraz bize kendinden bahseder misin?
Olur.
Mesela kaç yaşındasın? Hı hı.
Ben 11 yaşındayım. 5. sınıfa gidiyorum.
Çok güzel. Mehmet, senden önce bir arkadaşımız geldi.
Başka?
Bu arkadaşımız sana bir bilmece bıraktı.
Evet.
İlk önce o bilmeceyi okuyalım, tamam mı?
Bilmece.
Sonra da köyümüze giriş yaparız.
Tamam, olur.
Gel, burada yazıyor. Bir okur musun?
Kuyruğu var, at değil. Kanadı var, kuş değil.
Bir düşün bakalım.
Kuyruğu var, at değil. Kanadı var, kuş değil.
Kuş değil. Evet. Biraz fikir yürütelim mi? Kuyruğu var ama at değil.
Hmm.
Kanadı var, kuş değil.
Balık olabilir mi?
Evet, balık, doğru bildin. Şimdi sen de tam şuraya bir şey dikelim bu arkadaşımızın yaptığı gibi. Sen de bilmeceni yaz. Bir sonra gelen arkadaşımız o bilmeceyi bilsin, olur mu? Senin aklında olan bir bilmece var mı?
Tamam, olur. Var.
Tamam. Şimdi ben sana tabela veriyorum. Al. Tam köyümüzün girişine. Buraya koyabilirsin onu. Senin bilmecen nedir?
Tamam, yazıyorum o zaman. Dağı var, taşı yok.
Hı hı.
Köyü var, adamı yok. Irmağı var, suyu yok.
Tamam, buraya bir yaz, bir daha okuyalım.
Evet.
Ben de o arada bir düşüneyim ne olabilir diye. Ben bulamadım sanki. Bence biraz diğer arkadaşımız da zorlanabilir.
Olabilir. Evet, biraz zor seçtim ben.
Zor seçmişsin. Dağı var, taşı yok, köyü var, damı yok, ırmağı var, suyu yok.
Olur.
Evet, oldu. Bakalım diğer arkadaşımız bilecek mi? Bunu bir sonraki oyunda göreceğiz. Şimdi önümüze dönelim Mehmet. Tabelayı bir okuyalım şu yukarıda olan.
İyilik olsun köyüne hoş geldiniz.
Evet, evet Mehmet.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. Şimdi gel köyümüze bir giriş yapalım. Seni kıraathaneye götüreceğim. Orada bir duyuru panosu var. Bugün aslında seninle yapacağımız şeyler orada yazıyor. Bugün neymiş, neler yapacağız?
Olur.
Ondan sonra sana anlatacağım. Gel bakalım. Okur musun bize? İyilik olsun duyuru panosu.
İyilik olsun duyuru panosu.
Evet.
Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. 8 Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Kadınlarımız sadece 8 Mart'ta değil her zaman değerlidir.
Hı hı.
Köyümüzün tüm kadınlarını Kadınlar Günü kutlarız. Her kadın nadide bir çiçektir.
Evet, Mehmet, bugün senle 8 Mart Kadınlar Günü'nü kutlayacağız. Köyümüzün kadınlarını ziyaret edeceğiz. Onlara çiçek götüreceğiz. Ama ondan önce senle çiçek dikeceğiz tarlamıza. Oraya gidelim mi?
Olur.
Tamam.
Olur.
Hem giderken biraz sohbet de etmiş oluruz. Sen annene evde neler yapıyorsun? Nelerde yardım ediyorsun annene?
Annem arada bulaşık makinesi var. Evet, bulaşık makinesi.
Evet.
Onu arada boşaltıyorum. Annemin çok işi olduğunda ona yardım için onu boşaltıyorum.
Hı hı. Çok güzel. Geldik. Gel yanıma. Şuraya bir çit çekelim. Güzelce bir çit çekelim seninle beraber.
Geldim.
Sonra da dikelim, olur mu?
Olur.
Hadi.
Orada papağan çok güzelmiş.
Öyle mi?
Sen hangi hayvanı daha çok seversin?
Evet. En çok sevdiğim hayvan.
Evet.
Ben aslında en çok dinozor çok severim. Sonra atları da severim. Bir de kaplan severim.
Sonra hı hı.
Trabzon kulübünde.
Atlarımız var. Sonra gidelim. Atlarımızı ziyaret edelim seninle birlikte. Buraya çit çekmemiz lazım.
Olur.
Bana yardım eder misin?
Olur.
Çiçeklerimizi dikmek için. Gel yanıma. Şimdi sana veriyorum. Al bakalım.
Tamam.
Çiçeğimizi güzelce çekelim. Sonra buraya çiçek dikeceğiz. Sonra geleceğiz. Bu çiçekleri alacağız. Köyümüzün kadınlarına götüreceğiz. Şimdi çiçeklerimizi de dikelim. Ben sana birkaç tane çiçek tohumu vereceğim. Tamam mı? Sen yaptığımız bahçenin içerisine dik.
Olur.
Şimdi Mehmet, biliyor musun Kurtuluş Savaşı'mızda kadınların katkısı çok büyük. Bunu duymuş muydun?
Evet, duymuştum.
Evet. Mesela neler yapmış kadınlar Kurtuluş Savaşı'nda?
Mesela Şerife Bacı vardı.
Çok güzel. Evet, Şerife Bacı ne yapmış İnebolu'da?
Top mermileri taşımıştı.
Evet, cephaneye top mermiler taşımış değil mi? Başka neler yapmışlar sence? Neler yapmış olabilirler? Şimdi Kurtuluş Savaşı'mızın kazanılmasında çok çok büyük katkıları var. Mesela askerlerimiz yaralandığında yardım kısımlarında onların sağlıklarıyla ilgilenmişler değil mi?
Evet.
Başka? Mesela Münevver Saime var. Münevver Saime Hanım Anadolu'da milli mücadelede çok büyük katkılar sunmuş. Halime Çavuş var.
Onları biliyorum da unuttum.
Hı hı. Unuttun değil mi?
Geçen yıl kitaplarını okumuştum hepsini.
Hı hı.
Kurtuluş Kahramanlarını.
Evet. Koçarlı cephesinde Binbaşı Ayşe var değil mi? Hatırlıyor musun bunları?
Hı hı.
Evet.
Evet.
Şimdi ektik mi? Birkaç tane daha tohumları ekelim. Sonra köyümüze şöyle bir gezelim. Onlar büyüsün. Sonra onları toplayacağız. Köyümüzün kadınlarına götüreceğiz.
Evet.
Tamam mı?
Tamam. Evet.
Evet. Çok teşekkür ederim. Gel şimdi benimle. Bir ilerleyelim bakalım. Aa, Hasan amca merhaba.
Merhaba Huri.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Bugün köyümüzün misafiri Mehmet.
Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk.
Ben de biliyorsunuz bugün 8 Mart Kadınlar Günü. Huri senin de Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Evet.
Ben de bugün için bir şeyler hazırlamıştım.
Çok teşekkür ederim Hasan amca.
Rica ederim. Bugün için bir şeyler hazırlamıştım.
Öyle mi?
Evet. Kurabiye, pasta, ekmek vesaire.
Neler yaptın?
Bunları size vereyim.
Hı hı.
Siz benim için dağıtır mısınız?
Tabii ki de dağıtırız Hasan amca.
Çok teşekkür ederim.
Değil mi Mehmet?
Evet.
Tamam, Mehmet alsın onları, dağıtırız sonra biz çiçeklerimizi topladıktan sonra.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Mehmet, şimdi biraz sohbet edelim seninle. Ne dersin? Şimdi biliyorsun kadınlarımız her zaman her yerde büyük başarılar göstermişler değil mi?
Olur.
Mesela evde anneni görüyorsun.
Evet.
Her alanda, her yerde her zaman başarılı olmuşlar. Şimdi ben de kendi alanımda bir isim söylemek istiyorum. Belki ben söyledikten sonra senin de aklına gelebilir. İlk kadın büyük elçimiz Filiz Dinçmen. Senin aklına hiç böyle bir isim geliyor mu?
Yok, benim hiç gelmedi.
Mesela ilk kadın pilotumuzu hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum da hatta onu dördüncü sınıfta işlemiştik ama adını unuttum.
Ama biliyorsun değil mi? Duymuşsundur. Sabiha Gökçen değil mi?
Evet.
İlk kadın pilotumuz.
Ha, evet evet hatırlıyorum.
Evet, ilk kadın pilotumuz Sabiha Gökçen.
Evet.
İlk kadın tiyatrocumuz kimdir? Onu hiç derslerde duydun mu?
Hiç yok. Hiç duymadım onu.
Hı hı. İlk kadın tiyatrocumuz Afife Jale. Bugün biraz onların isimlerini analım, olur mu?
Hmm,
Mesela ilk kadın doktorumuz Safiye Ali.
olur. Safiye Ali.
Evet. İlk kadın savaş fotoğrafçımız. Onu da söyleyelim.
Hmm.
Semihe Es. Bunların Semihe Es.
Emiye Res.
Bence şimdi biz çiçekleri toplayacağız ya. Hasan amca da bize bir şeyler verdi dağıtmamız için.
Evet.
İki kadın seçelim.
Evet.
Sonra bunları götüreceğiz ya, dağıtacağız ya köyümüzün kadınlarına. Bu isimleri de söyleyelim, olur mu?
Hı hı.
Mesela birincisi ilk kadın büyükelçimiz olsun.
Olur.
Filiz Dinçmen. Olur mu?
Olur.
Tamam. Şimdi çiçeklerimizi toplayalım. Hasan amcanın verdiği o güzel kurabiyeleri, pastaları köyümüzün kadınlarına götürüp 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlayalım, olur mu?
Olur.
Hadi gel toplayalım şimdi. Biliyor musun? 8 Mart Dünya Kadınlar Günü Birleşmiş Milletler tarafından uluslararası kutlanan bir gün olarak ilan edilmiş. Biz de Türkiye'de bunu 8 Mart Emekçi Kadınlar Günü olarak kutluyoruz. Şimdi emekçi deyince aklına ne geliyor?
Emekçi.
Evet. Mesela evde anneni görüyorsun. Sabahtan akşama kadar sabah kalkıyor, sizi okula gönderiyor, kahvaltınızı yaptırıyor. Sizler okuldan geliyorsunuz, ev tertemiz, değil mi? Akşam yemeğiniz hazır, çamaşırlarınız tertemiz.
Evet.
İşte bunlar nedir? Emektir. Evde emekçi kadınlarımız var. Okullarda emekçi kadınlarımız var. Hastanelerde emekçi kadınlarımız var. İşte bugün biz de bu kadınların neyini kutluyoruz?
Evet.
Kadınlar Günü'nü kutluyoruz, değil mi? Aslında kadınlar her gün değerlidir.
Hı hı.
Her gün kadınlara değer verilmelidir. Ama Birleşmiş Milletler demiş ki bugün onlara özel bir gün olsun. Onları unutmadığımızı söyleyelim demiş. Biz de şimdi çiçeklerimizi bir toplayalım. Gel. Böyle ben aldım.
Tamam.
Sen de çiçeklerden al.
Bunlar ben her çeşitten iki tane aldım.
Tamam.
Benimkiler oldu.
Tamam. Hadi gel. Şimdi teker teker bunları dağıtacağız. Şöyle gidelim. Seni köyümüzün kadınlarına götüreceğim. Birincisi Hatice teyze.
Hatice teyze.
Çağır bakalım Hatice teyzeyi.
Hatice teyze. Hatice teyze. Orada mısın?
Efendim. Aa,
Hatice teyze merhaba. Bugünkü misafirimiz Mehmet. Biz Mehmet'le senin Kadınlar Günü'nü kutlamaya geldik.
Mehmet. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Çok güzel bir sürpriz oldu bu benim için.
Sana şimdi Mehmet ne verecek? Ne vereceksin Mehmet?
Ay, çok çok teşekkür ederim.
Evet, çiçek.
Çok seviyorum ben çiçekleri.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu ettiniz beni.
Biz teşekkür ederiz.
Değil.
Bize verdiğiniz emeklerden dolayı, ülkemize verdiğiniz emeklerden dolayı size çok teşekkür ediyoruz Hatice teyze.
Çok duygulandım. Çok teşekkür ederim.
Hatice teyze, bir de Hasan amca sizler için bir şeyler yapmış. Kurabiye, pasta.
Ne? Aa,
Mehmet onları da sana getirdi.
çok teşekkür ederim. Çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Hasan çok düşünceli bir beyefendidir zaten. Köyümüzün çok kıymetli insanlarından bir tanesidir.
Gerçekten öyle. Bugünü düşünmüş. Afiyet olsun Hatice teyze.
Çok güzel bir jest o. Teşekkür ederim. Yapmamı istediğiniz bir şey var mı?
Hatice teyze, sana bir şey söyleyeceğiz. Bir bilgi vermek istiyoruz. Biz bugün Mehmet'le biraz sohbet ettik.
Buyurun.
İlk kadın büyükelçimizden bahsettik.
Oh.
Onun ismini söylemek istiyoruz. İlk kadın büyükelçimiz, Mehmet hatırlıyor musun biraz?
Filiz, Filiz değil.
Dinçmen'di değil mi? Evet, bu bilgiyi sana vermek istiyoruz.
Evet, Filiz değil.
İlk kadın büyükelçimiz Filiz Dinçmen. Bunun adına vermek istedik sana çiçekleri.
Aa, çok daha çok mutlu oldum şu an.
Evet.
Bu bilgiyi öğrendiğim için de çok teşekkür ederim.
Rica ederiz Hatice teyze. Görüşmek üzere.
Evet, görüşmek üzere.
Görüşürüz. Yine beklerim. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Rica ederiz Hatice teyze. Görüşürüz. Mehmet, şimdi Elif teyzenin evine geldik. Ama Elif teyze bana bugün bir şey söyledi. Dedi ki benim bugün tarla sulama günüm. O yüzden tarlada olacağım.
Hmm.
Onun ekmeklerini ne yapalım?
O zaman sandığına koyalım.
Evet, ekmeklerini ve çiçeklerini sandığına koyalım. Gördüğün gibi Elif teyze Kadınlar Günü'nde bile emeğini gösteriyor. Emekçi kadın. Onun da Kadınlar Günü'nü kutluyoruz.
Bu sandığı neden açmıyorum?
Açamadık. Niçin?
Evine mi bıraksak acaba?
Hatice teyzeden mi yardım istesek?
Olur.
Hatice teyze, biz Elif teyzenin sandığını açamadık. Bir sen bakar mısın? Sen açabilir misin? Allah Allah. Tamam. Hadi Mehmet, Hatice teyzeye ver.
Tamam.
Lütfen ona ilet ve Kadınlar Günü'nü kutladığımızı söyle, olur mu? Teşekkür ederiz Hatice teyze. Haydi Mehmet, şimdi seni Aybüke teyzeye götüreceğim. Gel. Aybüke teyze burada. Hadi bakalım sen de çağır.
Tamam. Aybüke teyze, orada mısın?
Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geldim. Ay Huri'cim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aybüke teyze. Bugün köyümüzün misafiri Mehmet.
Mehmet hoş geldin köyümüze.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin? Ben Aybüke öğretmen.
İyiyim.
Evet, köyümüzün öğretmeni.
Tanıştığıma memnun oldum. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Ve Aybüke öğretmenim. Kadınlar Günün kutlu olsun. Sen de bu köyümüzün emekçilerinden bir tanesisin. Yıllardır köyümüzde hizmet veriyorsun.
Ya.
Senin bugününü kutlamaya geldik Mehmet'le.
Ay çok teşekkür ederim. Orada da bir çiçek bahçesi gibi bir şey görüyorum. Sabah yoktu orası, hayırdır?
Evet Mehmet, anlatmak ister misin?
Ama böyle kapıdan olmaz. İçeri buyurun gelin.
Tamam, geliyoruz.
Hı, dinliyorum Mehmet.
Haydi Mehmet.
Ne oldu? Bu köyümüzdeki değişiklikler neler böyle?
Biz sizin için orayı dikmiştik aslında.
Ya gerçekten mi?
Evet. Evet, oradan sizin için çiçekler topladık ve biz bugün biriyle karşılaştık. Hasan amcayla. Hasan amca ne dedi Mehmet?
Hasan amca dedi ki birkaç ekmek, elma falan verdi. Onları bütün köydeki kadınlara dağıtabilir misiniz dedi.
Ya Hasan Bey de mi bizim Kadınlar Günümüzü kutladı yani?
Evet. Evet, size neler yapmış neler. Kurabiyeler, pastalar.
Ya bu köyde kendimi çok değerli hissediyorum. İyi ki burada çalışmaya başlamışım. Buranın insanları ve misafirleri çok kibar.
Kesinlikle öyle Aybüke öğretmenim. Haydi Mehmet, sen çiçekleri ve kurabiyeleri ver.
Hmm. Ay çok güzel. Gerçekten çok güzel. Çok teşekkür ederim çiçeğim. Ay bir de papatya en sevdiğim çiçek. Bakayım diğeri neymiş?
Hı hı.
Ay bayıldım bayıldım Mehmetciğim. Çok teşekkür ederim ya. Lale bile var. İnanamıyorum. Ay bitmiyor.
Bu da gül.
Bunları ne yapacağım böyle?
Bahçeniz varsa oraya dikebilirsiniz aslında.
Evet evet kesinlikle bunları bahçeye dikmem lazım. Sizinki gibi kocaman bir bahçem olsun istiyorum benim de.
Kesinlikle Aybüke öğretmenim. Aybüke öğretmenim, sana bir şey söyleyeceğiz. Biz Hatice teyzeye de söyledik. Sana bir kadın ismi söylemek istiyoruz. İlk kadın pilotumuzu söylemek istiyoruz Mehmet, değil mi? Kimdi Mehmet? Hatırladın mı?
Evet.
Biraz düşün.
Birazcık düşüneyim.
İlk kadın pilotumuz.
Filiz diğeriydi. Sabiha, bakayım.
Gökçen, değil mi? Sabiha Gökçen.
Sabiha Gökçen.
Evet.
Aa evet.
Onun adına bu çiçekleri ve kurabiyeleri vermek istiyoruz sana. Sen bugün bir öğretmen olarak, bir emekçi kadın olarak 8 Mart Kadınlar Günü ile ilgili ne söylemek istersin Aybüke öğretmenim?
Çok teşekkür ederim. Öncesinde tabii ki de ben çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu ettiniz bugün beni.
Hı hı.
Köyümüze bir kez daha böyle sevgiyle, mutlulukla bakmamı sağladınız. İkinci olarak da ben de size bir bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz ben öğretmenim ve Cumhuriyetimizin ilk kadın öğretmenini size söylemek istiyorum.
Tabii ki de.
Olur.
Evet, dinliyoruz Aybüke öğretmenim.
Cumhuriyetimizin ilk kadın öğretmeni Fatma Refet Angın'dır. Fatma Hanım Cumhuriyetimizin ve bizim kadın öğretmenimiz. Benim de çok böyle örnek aldığım muhteşem öğretmenlerden biri.
Gerçekten mi? Çok.
Evet ve bizim okulumuzun arkasında çok güzel bir pano hazırlamıştık biz.
Hı hı.
O panoyu isterseniz bu muhteşem kadınların isimleriyle donatabiliriz. Ne dersiniz?
Tabii ki de, tabii ki de Aybüke öğretmenim. Oraya giderken ben de size bir bilgi vermek istiyorum.
Tabii.
Şimdi benim babam bir polis memuru ve babamın birçok kadın arkadaşı var polis olan. Bu noktada ben de ilk kadın emniyet müdürümüzü söylemek istiyorum. Feriha Saner. Feriha Hanım da ilk kadın Emniyet müdürümüz. Yani kadınlarımız tabii ki de okullarda öğretmen, hastanelerde doktor, hemşire ama emniyet alanında da, güvenlik alanında da bizlere hizmet vermiştir. Onun ismini de asmak istiyoruz.
Evet. Evet, burada şimdi biz öğrencilerimizle bu panoyu oluşturduk. İyilik Olsun Köyü'nün duyuru panosu.
Evet.
Bu panoda 8 Mart'la ilgili bazı bilgiler var ama okulumuzun arkasındaki sahada yeni bir panomuz daha var. Oraya bu isimleri asabiliriz.
Tamam, haydi asalım. İlk başta.
Siz asar, ben de diğer köyümüzün Hatice teyzesini çağırayım mı?
Tamam, olur. Okulumuzun arkasına Aybüke öğretmen bir pano koymuş. Onun üzerine bu isimleri yazalım. O zaman ilk yazacağımız isim, ilk kadın büyükelçimiz Filiz Dinçmen.
Yazmak ister misin Mehmet?
Olur.
Al bakalım, sana bir tabela veriyorum. İsmini yazalım sadece, olur mu? Çünkü tabelalara yer kalmıyor ya.
Tamam. Evet, tamam. Filiz Dinçmen.
Buyurun Hatice teyzem, siz de yazın bir tane. Ben de ilk öğretmenimizi yazayım.
Tamam.
Evet, ben de yazdım. Mehmet, bir de acaba ilk pilotumuzu mu yazsan sen? Ne dersin?
Evet.
Olur.
Al bakalım Mehmet. Neydi? Huri söylemişti. Sabiha Gökçen değil mi?
Hı hı.
Ben bu arada Kurtuluş Savaşı'nda, Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasına çok büyük katkıları olan birkaç kadın ismi daha yazmak istiyorum. Mesela Mehmet bugün bize bir isim söylemişti. Neydi Mehmet? Şerife Bacı değil mi?
Şerife Bacı.
Şerife Bacı. İnebolu cephesinde Şerife Bacı.
Onu da ben yazabilir miyim?
Tabii ki de sen yazabilirsin Hatice teyze.
Çok güzel oldu. Ben şimdi hafta içi öğrencilerime bu panoyu göstereceğim ve diyeceğim ki 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde bizim kahraman kadınlarımızı da hatırlayalım ve bir arkadaşınız geldi köyümüze. O bu pano yapmada bize yardımcı oldu diyeyim. Güzelce anlatayım. Olur mu Mehmet?
Kesinlikle.
Olur.
Çok teşekkür ederim Aybüke öğretmenim ve Hatice teyze.
Rica ederiz.
Rica ederiz. Ne demek?
Biz teşekkür ederiz. Çok ince düşünmüşsünüz.
Aynen Mehmetciğim.
Şimdi biz Mehmet'le İyilik Olsun köyümüzün ormanına gidip ağaç dikeceğiz.
Peki.
Sizlere veda ediyoruz.
Hatice teyzeyle Hasan amcanın yolladıklarını afiyetle yiyip çay içelim.
Evet.
Haydi size afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Tekrardan Kadınlar Günü'nüzü kutluyoruz.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Mehmet haydi gel. Hiç ağaç diktin mi? Okullarda bazen etkinlikler oluyor.
Hmm,
Neredesin?
Hiç ağaç.
Gel. Köye gidiyorsun ama değil mi?
Evet, biliyorum.
Neler yapıyorsun köyde mesela? Biraz onlardan bahseder misin bize?
Hmm.
Gel.
Ben de dışarıda falan oynuyorum. Sonra denize gidiyoruz falan.
Çok güzel. Şimdi buraya bir ağaç dikeceğiz senin adına. Senden önce bir sürü arkadaşımız buraya geldi. Ağaçlarını diktiler. Sen de bir tane iyilik olsun köyümüze ağaç dik, olur mu?
Olur.
Sana hangi tohumdan verelim? Meşe verelim mi? Meşe dikmek ister misin? Meşe ağacı.
Şimdi hangisi?
Bak şimdi sana vereceğim meşe ağacını. Al bakalım sen bir. Sen şimdi ağacını dikerken bize şundan bahseder misin? İyilik Olsun köyünü nerede gördün Mehmet?
İyilik Olsun Köyü'ne YouTube'da.
YouTube kanalımızdan gördün değil mi?
Evet.
Şimdi ağacını dikerken sen şundan bahset. Şimdi bizi YouTube'dan birçok kişi görüyor ve köyümüze katılmak istiyor. Onlara ne söylemek istersin?
Bence katılmasını tavsiye ederim. Yani çok güzel bence bu program.
Evet. Buraya gelip iyilikler yapsınlar değil mi?
Evet. Bir de insan çok eğleniyor. Ben tavsiye ediyorum.
Evet, mutlu oluyor. Yeni bilgiler öğreniyor.
Evet.
Evet Mehmetciğim, devam edelim. Huri'nin bir işi çıktı. Şu an hemen beni çağırdı. Köyün öbür tarafında muhtarımız onu çağırmış. Onun yanına gitmesi gerekti. Seninle ağacı biz dikelim, olur mu?
Hmm. Olur.
Tamam. Nereye dikmek istersin ağacımızı?
Buraya dikeyim. Olur mu?
Tamam, oraya dikebilirsin. Tabii ki de olur. Harika.
Tamam, diktim.
Bir de tabela vereyim sana. Al bakalım tabelayı. Tabelamıza bir isim, oraya dikip bir ismini yazabilir misin? Gelen misafirlerimiz senin de ağacını görsünler.
Mehmet'in ağacı mı yazayım?
Evet, aynen. Mehmet'in ağacı yaz bakalım. Ya Mehmet çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Senin de ağacın büyüdüğünde bir sonraki arkadaşımız ormanı gezerken senin ağacını görecek. Sen de oradan bakabilirsin ağacına, tamam mı?
Tamam.
Gel bakalım Mehmet böyle. Bugün İyilik Olsun köyünde Huri ablanla ve köyümüzün kadınlarıyla çok güzel bir gün geçirdin. Eğlendin mi?
Evet, çok eğlendim.
Seni çok sevdik. 8 Mart Dünya Kadınlar Günümüzü o kadar güzel, o kadar içten ve o kadar değerli kıldın ki seni en kısa zamanda tekrar köyümüze bekliyoruz.
Teşekkürler.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde ablalarına, teyzelerine, annene ve etrafındaki bütün kadınlara aynı köyümüzde davrandığın gibi, diğer kadınlara davrandığın gibi güzel hediyeler ve çiçekler alabilirsin. Zaten ben eminim sen bu konuda gayet hassassın, değil mi Mehmet?
Hı hı. Evet.
Çevrendeki kadınlar çok şanslı. Onlara bizden sevgiler gönder. Seni çok sevdik. Görüşmek üzere.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.